Başımız sağ olsun. Tekrar başımız sağ olsun. Tekrar başımız sağ olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Evet. Bugün çok talihsiz bir kaza yaşandı Kayseri'mizde, hızlı tren şantiyemizde. Şu an hızlı tren şantiyesinin Karakimse mevkiindeyiz. Tünel çalışmaları sırasında yaşanan bir göçükte ne yazık ki bir çalışanımızı kaybettik. Allah'tan rahmet diliyorum ben işçimize. Bir de yaralımız var. Aldığımız bilgilere göre hayat tehlikeyi atlatmış. Ben kazadan dolayı tüm çalışanlara geçmiş olsun diyorum. Hayatını kaybeden işçi kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Tüm mesai arkadaşlarına başsağlığı diliyorum. Tekrar başımız sağ olsun. Hiç tahmin edilemeyen bir şey.
Evet, aynen. Hiç olmayacak.
Hiç olmayacak. Allah rahmet eylesin.
Bir hareket.
Yaralı olanın durumu nasıl?